Harun'umu çok merak ediyorsunuz. Nasıl sağlığı, saati diye. Ben de konserlerim, programlarım olmadığı zaman hemen oğlumun yanına geliyorum. İşte Haruncumun son hali gayet iyi. Çok güzel köyde, yaylada, serin havada, oksijeni bol bir yerde evi var. Buraya işte 4 aylığına geliyoruz. Yazın sıcaktan kaçıyoruz, Bodrum'daki sıcaktan. Ya buraya geliyoruz. Benim de işlerim olmadığı zaman, konserlerim olmadığı zaman buradan sık sık geliyorum, yanında oluyorum. Buradan gidip geliyorum işlere. İşte benim paşam burada. Benim paşam burada. Çok güzel lavanta kokular içinde, bahçeler içinde göster şöyle yaşadığı yer. Ondan sonra bu tarafta da mis gibi arka tarafta göster. Ev değil. Ha. İşte böyle cennet gibi bir yerdeyiz. Buradayız. İşte merak edenler olmuş. Son hali Harun'un nasıl diye. İşte böyle paşamı gezdiriyorum. Böyle akşamüstü sıcaklar olmadığı zaman. Burası oksijeni bol bir köyümüz. Yeşilbaş Köyü, Ağlasun. Burdur'la Isparta arasında. Muhteşem bir yer. Burası bizim yerli köy evimiz. Herkese sevgiler.